Var ki ebedi madem kabir kapanlar oraya yani kabre girip kayboluyorlar. Gösterecektir. Ve ehl-i dalalet ve sefahat hakkında hiç şüphe kalmaz ki hep bahtiyar, madem muvakkattır, madem fanidir, madem geçicidir, madem ömrü kısadır, o zaman
Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bundan 100 sene önce Türkiye'deki sorunları görmüş ve onu eserlerinde, makalelerinde bu sorunların çözüm yollarını da göstermiş, birlik beraberliğin yollarını göstermiştir. Bugün vefatından 55 yıl sonra yine bir ölüm yıl dönümünde Ramazan'ın 25'inde her renk, her ırk insan bir arada gelip kardeşlik içerisinde bu mevlide iştirak ediyor. Ve Türkiye'de de bizim olmamız gereken şekli yine eserleriyle, hayatıyla ve talebeleriyle bugün göstermektedir. Bizler Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin gösterdiği yolda yürürsek aramızda hiçbir ayrı gayrı olmaz, terör anarşi olmaz.
Diyarbakır'a geldik. Herkesin gelip yaşaması lazım. Çok güzel, yani çok mutlu oldum. Bizim arkadaşlar da İstanbul'dan, Antalya'dan arayıp da bize dua etmesini istediler. Biz de bu kardeşlerimize bol bol dua ettik ve böylece mutlu bir şekilde Diyarbakır'a döneceğiz.
Vallahi ne söyleyeyim, çok muhteşem, çok güzel, çok şahane. Bundan başka ben ne diyebilirim ki? İlk defa geliyorum. Mardin Kızıltepe.
Mutluyuz. Her sene geliyoruz. Rabbim kabul etsin. Herkese nasip etsin.
Memleket?
Diyarbakır.
Diyarbakır'dan katılıyorsunuz.
Tabii.
Peki nasıl bir atmosfer?
Her sene gittikçe bir dahaki sene fazlalaşıyor. Gittikçe daha bir aşkla, şevkle devam ediyor.
Önce mübarek olsun. Burası çok güzel bir atmosfer. Diyarbakır'da geliyoruz. Her sene geliyoruz. Bütün alem İslam'a tekrar hayırlı uğurlu olsun, mübarek olsun.
İslam Üniversitesi Rektörü ve inşallah bu mevlüt
1935'teki Eskişehir Mahkemesi'nde ağır bize öğretti. Yoksa Allah korusun Türkiye şu anda bir Lübnan olur. Fikren ve ilmen ama ilmen ve fikren anlatılır. Nasıl mı? Bir parça okuyacağım.
Cehennemden hemen Mevlüt Paki Resul.